Ver elini. Nasrettin Hoca ve arkadaşları dere kenarında gezintiye çıkarlar. Dere boyunca sohbet ederler. Bir ara, "İmdat, kurtaran yok mu?" diye bir ses duyarlar. Hepsi o tarafa yönelir. Derede boğulmak üzere olan bir adam görürler. Adamı kurtarmak isterler. "Ver elini, ver elini" diye seslenirler. Ama boğulmak üzere olan adam elini uzatmaz. Adam neredeyse boğulup gidecektir. O zaman Nasrettin Hoca elbiselerini sıvar. Derenin kenarına varıp elini uzatır. Adama, "Al elimi" diye seslenir. Boğulmak üzerine olan adam hemen hocanın eline sarılır. Hoca da adamı sudan çıkarır. Arkadaşları bu işe şaşırırlar. Hocaya, "Hocam, adam niye hiçbirimizin elini tutmadı da senin elini tuttu?" diye sorarlar. Nasrettin Hoca gülerek şöyle der: "Siz onu benim kadar tanımazsınız. O vermeye alışmamıştır. Siz ona ver elini dediğiniz zaman bu yüzden size aldırış etmedi. Ama ben al elimi dedim. Gördüğünüz gibi hemen elime yapışıverdi." Sözün özü, insanlara bir şey öğretmek ve onların seviyelerine inmek ve anladığı dilden konuşmak gerekir.